Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü menümüzde lavaş kebabı var. Buyurun beraber menüyü sayalım. Lavaşımız böyle. 5 taneden oluyor da bunda 8 tane var. Bir kapya biber, bir soğan, bir 100 gram kadar kaşar rendeledim. Bir tatlı kaşığı salça. Kıymamız var burada da. 250 gram var. Burada da baharatlarımız var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı da karabiber. Buyurun yapımına geçelim. Beraber. Bir de salçayı ıslatmak için su. Her zamanki gibi unutuyorum malzemeyi. Kıymayı aldık. Baharatlar için koyalım. Bunu keselim. Soğanımızı doğrayalım. Güzel değişik bir tat oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Siz istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Reyhanınız yoksa nane ya da kekik, maydanoz falan da katabilirsiniz. Hep videolarda karşıma çıkıyordu, dedim bir deneyeyim. Denedim, bayağı beğendiler. Açıyor lazım. Kapya biber falan yoktu da o tarifte. Ben katmak istedim. Yeşil biber de katabilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi katabilirsiniz. Kaşar da yoktu mesela. Ben kaşar döktüm. Güzel oldu ilk yaptığımda.
İçini hazırladım. Arasına süreceğim harcı. Şimdi yufkaları ayırdım. 8 tane dediğim gibi. Keseyim. Kare şekli vereceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz <laughs> yamuk kare oldu ama idare eder. <laughs> Çöp şişlerimiz de var. Çöp şişlerimizi de unuttuk bu arada. Hem de böyle malzeme verilir, hem de böyle <laughs> yemek yapılır. Heyecanlanıyorum sanki ilk defa video çekiyormuşum gibi oluyor. Bu arada kıymanız yağsızsa biraz yarım çay bardağı kadar ya da bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyabilirsiniz. Böyle 4 kişilik çıkıyor. Çok yapmak isterseniz 10 lavaş, 15 lavaş öyle yani 5'in katları. Şimdi böyle süreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Arasından dökülme olmuyor. Her kata süreceğiz böyle.
Tabii yufkayı çoğaltırken <laughs> malzemeyi de çoğaltırsınız. Kalabalık aileler için yani diyorum. En üst kata da harcımızdan sürüyoruz. Çöp şişlerimi de getirdim bu arada. Unuttuğum için gülüyorum kendime. Kusura bakmayın. Şimdi keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Dört parçaya keseceğiz. Dört parça çıkıyor zaten. Kestik. Şunu şöyle alayım. Şöyle çevireceğiz. Şuradan göstereyim. Şöyle. Böyle çevirip şişleri takacağız. Şişi taktıktan sonra keseceğiz. Yine.
Sanki bunu biraz geniş taktım. Şimdi yine keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle tepsiye dizeceğiz. Fırına atmak için. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiyi böyle yağlı kağıdınız yoksa da yağ sürebilirsiniz tepsiye. Şöyle bir alayım. Bir kaşık, tatlı kaşığı salçamızı sulandırıp üzerine süreceğiz. Öyle fırına vereceğiz sonra da. Şimdi fırına vereceğim bunu. Her zaman dediğim gibi herkesin fırının ayarı farklı. Ben 200 derecede pişireceğim. Piştikten sonra da çıkarıp üstüne kaşar serpip sıcağıyla fırını kapatacağım. O aşamayı da göstereceğim. Şimdi fırına vereyim. Evet, piştikten sonra Kaşarları döküyoruz. Şu son kalan 3 şeyi de malzeme kaldı. Ziyan olmasın diye öyle yaptım. 3 yufkayı yani kıymayı. Kaşarı üzerine koyduktan sonra fırın sıcağında eriyecek. Fırını kapatacağız yani. Tekrar fırına vereceğim. Servis ederken de görüşürüz. Lavaş kebabımız hazır. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun.